Utku Yücedağ üçüncü üçlüğünü buldu. on bir sayı Utku'dan. O da bench'ten gelerek çift haneye çıkan bir diğer isim oldu. Can. Can Urşan tepeden şutunu gönderdi. Can Urşan. İlk sayıları Can Urşan'ın dört otuz dört kala geliyor. Marcus Weathers. Can Urşan. Can, Marcus Weathers'la oynadı. Weathers fake'ine cevap aldı. Teması aldı. Şuta yöneldi. İsabeti yok ama yine çizgiye gelecek Marcus Weathers. Düzeltiyorum. İlk kez kaçırdı. ikide bir geldi çizgiden. Hücum süresi şimdi pas geldi. Keen Anderson. Şut fake'i. Kemal yeniden elden teslim aldı. Keen Anderson. Can'ı buldu. Can Urşan bir üçlük daha. Bunda da isabet var. Can Urşan. İkinci denemesi, ikinci üçlü. Can Urşan'ın doksan dokuz seksen bir. Yüzüncü sayı için hücumda şimdi Mersin. Hücumu sürecek Mersin'in oyuncuların on bir saniye var. yirmi birinci sayısı. Hazer Avcı. Çok güzel bitirdi bu arada. Marcus Weathers.
Anderson savunma reboundunu aldı. Hızlı geçti yarı sahaya ev sahibi ekip. Can Urşan. Weathers bir kez daha Can. Topu iyi dolaştırdı hücumda. Ankaragücü Basketbol boş oyuncuyu da buldular. Ali Can Güney üçlüğü gönderdi. Hücumdaki uzun süren sessizliği takımı adına bozan isim oldu. Ali Can Güney bir de top kaybı. Can'ın baskılı savunmasında Marlon Veal top kaybını yaptı. Ankaragücü Basketbol hücumu olacak. İli oyunu topu bir için elinden kaçırmıştı. Şimdi Mutlu Kemal'i indirmek istedi ama Ben Oyenbal araya girdi, topu çaldı. Hızlı hücum şansı Can. Orada savunmaya geri dönüp takıma kazandırdı topu Can Urşan. Set hücumuna yerleşti. Alagöz Holding Iğdır Basketbol hücumda. Murat Canesen'e topu aldırmadı. Mutlu Akpınar. Bir basit top kaybı da Beno Embala Marlen Veal ikilisinden Önder Atun. Can'ın baskısı vardı. Top son olarak Can Urşan'dan dışarıya çıktı. Hücumu sürecek Alagöz Holding Iğdır Basketbol'un.
Son dört basketin dördünü de asist üzerinden bulmuş oldular. Fark on bire çıktı. Ankaragücü basketbol hücumda. Alican ters tarafa çevirdi. Şimdi Can bir kez daha Alican'la oynadı. Sol forvetten üç sayılık basket. Alican Güney. Moladan Alican'ın üç sayılık basketiyle döndü. Ankaragücü basketbol. elli iki kırk iki. Shane Anderson. Baran'la forvette ikili oyun sonrası kısa devrilme. Baran dribbling kesti. Can'a çıkardı. Can geriye çekilerek üç sayılık atış. Bir üç sayılık baskette Can Urşan'dan. Keen Anderson'ı Keen Anderson da bu hücumdan yararlanamadı. Ankaragücü basketbol. Can faulü yaptı Marlon Veal'a. İkinci takım faulü Ankaragücü basketbolun. Weathers Ankaragücü'nde oyuna girdi. Alagöz Holding Iğdır basketbolda ise Mustafa Erdoğan oyunda. Mustafa Marlon Veal sonunda drive etmek istedi. Ayağa kaydı bir an için, yerde kaldı ve top kaybı Marlon Veal'dan. İtirazı vardı Marlon Veal'ın şimdi. Bir uyarı geldi Marlon Veal'a. Bakalım buradan geri dönüş yapabilecek mi Ankaragücü basketbol? İki kez on bir sayıdan geri dönmeyi başarmışlardı karşılaşmada. Can Urşan Burak Selen'i indirdi. Burak Selen pot altında bitirdi. Ritmini buldu. yirmi beş sayıya ulaştı. yetmiş dört elli beş farkta on dokuza yükseldi. Mustafa Erdoğan faulü yaptı. Keen Anderson. Can Urşan. Forvet ikili oyunu sonrası Baran'ı buldu. Baran çembere yöneldi. Faul. Mustafa Erdoğan faulü yaptı. otuz sayının yanına on da asist eklemiş durumda. Marlon Veal beş rebound, dört top kaybı, iki top çalmayla mücadele etti. Mustafa Erdoğan alçak posta topla buluştu. Murat Ceneseni perde çıkışı tepede topla buluşturdular. Murat üç sayılık atışını kaçırdı. Elden ele dolaştı. Top havuza düşen topta Baran çeldi. Ankaragücü basketbol hızlı gelmek istedi. on iki kırk artık. Adım adım.
Almaya doğru gidiyor deplasman ekibi Iğdır Basketbol. yirmi üç sayılık üstünlüğü var. Suat Cemusal Önder'i indirmek istedi. Top kaybı. Ankaragücü Basketbol'da Can Urşan sana drive etti. Barış Gökalp'i buldu. Barış üç sayılık atışı başarılı. Barış Gökalp. Can Urşan bir an için boş kaldı tepeden, hemen üçlüyü gönderdi. Mi yükseldi. Murat Canesen de ikinci yarıdaki oyunuyla on sayı yükseldi. onuncu sayısı üç üçlük isabeti var bugün Murat Canesen'in. Baran ayağı güzel kurdu. Atışı isabetli oldu. Sırtı dönük oyunda Baran'la sayı. Alanda baskı. Berk. Cem Coşkun tepeden üç sayılık atışı başarılı değil. Can Urşan savunma reboundunu aldı. Gene Anderson. Can'ı buldu. Can. Tepeden bir üç sayılık basket daha Can Urşan'dan.